Video atmış. Cyber ve mekip için Gmod Murder Map'i yapıyorum. Vol dört için. Vol, bu şey mi? Vol dörtten spoiler mı bu? Bana gelecek Vol dörtten spoiler mı bu? <clears throat> Ne yaptın? Ne yaptın oğlum? Saklambaç yapmışsın amına koyayım. Biz zaten zorlanıyoruz bunu. Ben hani kanser oluyorum. Anladın mı? Bunlarla hani bunu oynarken ben Cyber'la bu oyunu oynarken kanser oluyorum. Sen daha da işimi zorlaştırıyorsun. Bak. Anasının amı. Bu ne pezevenk? Ya anasını sikeyim, bu fotoğraf da var ya. İnanılmaz bir olay ya bu. Neydi bunun şeyi? Benim grubun şeyi. Oyunları oynuyoruz, yaşıyoruz. Ne oldu oğlum? Nereye girdin amına koyayım ya? <clears throat> Daha bitmedi. Daha bitmedi mi? Bak, bak. Bir de ateş ediyor götverene bak. Bak.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor merle merle.
Ruh hastası amına koyayım ya.
Doydum artık bana.
Ruh hastası. Ben ne diyeyim ki? Ruh hastası.